Gönlüme damla damla aktığın o gecenin, çöz diyerek sorduğun çözümsüz bilmecenin, gözlerinin içine gizli gizli bakarken gönlümün yandığını nereden bileceksin? Sen varsan ben de varım. Sen yoksan ben de yokum. İsterdim ki her sabah bam telime bir dokun. Ruhumda büyük deprem, içime sinen kokun. Hicranına sebeptir senin her artçı şokun. Seninle yıldız ışır gece mehtap ay hilal. Sen yoksun, gönül küskün, kalem suskun, dilim lal. Hasretin korkutuyor damarlarda ateşim. Yanına yaklaşırsam yanmaktan korkuyorum. Ayrılık fermanında sunduğum tüm şıkların, karanlığın içinde kaybolan ışıkların, bu aşktan kaçmak için attığım adımların geriye döndüğünü nereden bileceksin? Nereden bileceksin?